iki bin dokuz yılında kurulan e, kulübümüz Bağmancı Spor Kulübü e, bugüne kadar e, futbol, basketbol ve bu yılda voleybola katılım göstererek e, branşımızı aktif ettik. E, daha önce iki bin on, on bir, on iki yıllarında e, kapalı spor salonumuz eski stadının yerinde olduğundan dolayı üç yıl faaliyet gösterdik ve e, salonun yıkılmasından dolayı ve destek olmadığından dolayı kulübümüzü, basketbol branşımızı kapatmak zorunda kaldık. Daha sonra geçen yıl e, voleybol ve basketbol branşımızı tekrar faaliyete geçirmek amacıyla e, aktifleştirmeye karar verdik yönet-, yönetim olarak. Ve e, ilginçtir, bizim de gerçekten dikkatimizi çeken olaylardan biri de Urfa'da gerçekten voleybola bu kadar ilgi olacağını biz beklemiyorduk. Ve biz bunu amatör spor kulübü adı, adı altında lisans çıkarıp yerel ligde müsabakalara katılmak amacıyla yapıyoruz. Herhangi bir maddiyat veya bir ücret talebimiz bulunmamaktadır. Sağ olsun e, iki tane sponsorumuz bize destek oldu ve malzeme yardımında bulundular. Kendilerine burada Tekdal Limited şirketine ve Tubay Perde'ye başta olmak üzere kendilerine ve sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Ayrıca bize bu salonu, bu imkanı sağladığından dolayı Urfa Anadolu Lisesi Müdür Bey, Müdürüne Ha-, Sayın Halil, Halil Göçer'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bundan sonraki e, kayıtlarımız devam etmektedir. sıfır yedi on sekiz yaş arasında tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. Burada öğrencilerimize öncelikle e, voleybol hakkında işte vuruş tekniğidir, tem-, temel eğitim başta geliyor. O da hocalarımızın nezaretinde faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bizler de kendilerine dışarıdan maddi ve manevi olarak destek olmaya çalışıyoruz.
Ve e, hocalarımız daha önce voleybol oynamış insanlar, bu işi bilen insanlardır. Kendilerine gerçekten bu fedakarlıktan, bu e, dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Ve ayrıca hocalarımız bu işi yaparken herhangi bir ücret talep etmemektedirler.
Ben amacımız şu an bayağı bir kalabalık grubuz ve takımı bölmek istemiyoruz. Zaten daha temelden başladığımız için hem eleme yapıyoruz, hem kimler daha yetenekli, ondan sonra yıldızlar, minikler, büyükler diye gruplara ayıracağız. Ee, yani ilerleme şeklimiz böyle. Şu an temelden almaya başladık. Ben ömrüm boyunca hep bir şeyler öğretmek istedim. Ben öğrenciyken de gelen yeni öğrencilere hep bir şeyler öğretirken zevkle bunu yaptım. Hep öğretmek istedim ve bunu bu yüzden antrenörlük okuyorum. Öğretmenlik istemiyorum. Çünkü hep bir şeylerle çalışmak, birileriyle muhatap olmak, bir şeylere öğretip bir, birilerini yükseltmek istiyorum. Umarım ki yani buraya gelen herkes sporcu olmak zorunda değil. Kimisi fiziki açıdan düzelmek için geliyor, kimisi gelişmek için, kimisi sinir sinirlerini düzene koymak için geliyor. Ama kimisi de sporcu olmak için geliyor. Amacımız insanların günümüzde yani dışarı dünyadan uzaklaşıp, kötü çevreden uzaklaşıp daha olumlu şeylere yükselmeleri. Umarım bu hedefte ilerlemeye devam ederiz. Normalde Şanlıurfa'da zordur. Yani bir kadının Şanlıurfa'da tayt giymesi bile çok zordur. Ama giyiyorum. Hiçbir şekilde de gocunmadan yürüyorum. Sokakta da aynı şekilde şortla da çıkıyorum. Ben de Urfalıyım. Urfa'da da büyüdüm. Tabii dışarı şehirlerde gittik, gezdik. Aile, aile olarak bayağı geniş bir aileyiz ama e, kısıtlanmaması gerekiyor. Kısıtlanması gereken şeyler nedir? İşte nargiledir, sigaradır vesairedir. Ailenin bunları kısıtlaması gerekiyor. Ailenin dışarıya çıkmasını engellememesi lazım. Çünkü ortada bir kadın ve erkeğin eşitliği var. Bunu hiçbir zaman ayırt etmemek lazım. Şimdi nasıl ki bir kadında bir şeyi değerli kılıyorlarsa aynı şey erkekte de değerli. Bunu unutmamak lazım.
Ya benim zaten küçüklükten bir tane merakım vardı. Hep mesela beden eğitimi öğretmeni, e, diziler, yani nasıl size söyleyeyim, Survivor falan gördüğümde her zaman bir merak peşindeydim. Yani şu an hedefime ulaşmayı istiyorum. Elimden gelen en fazlasını yapmayı da istiyorum. İnşallah da o hedefe ulaşırım. Şu an antrenmanlardayız zaten. Çok fazla da iyi değiliz. Zaten bunları zamanla öğreneceğiz. Evet, Şanlıurfa'da böyle sporlar.
Yani kim önerdi değil de benim zaten bir merakım vardı, top şeyi olsun falan filan. Kendi şeyimle böyle bir şeye başvurdum. Öyle de devam edecek yani inşallah. Evet, yani şu anda daha başlamamışız ama antrenmanlardan sonra daha çok pekiştirdikten sonra maçlara da başlayacağız.